Merhaba gençler, bugün sizlerle benzerlikten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, benzerlikle ilgili bazı özellikleri söylemiştik. Biraz birkaç tane daha özelliğimiz kaldı. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Şimdi benzerlikte iki tane üçgenin birbirine benzer olduğunu biz e, bu şekilde gösteriyorduk. Yani A B C'nin D E F'ye benzerlik, D E F üçgenine benzer olduğunu e, aradaki bu sembol ile göstermiş e, oluyorduk. Şimdi benzerlik oranı K olmak üzere burada iki tane üçgenin A B C'nin D E F'ye benzer olduğu söylendiğinde ve benzerlik oranı K olduğunda bunların sırası ile benzer kenarlarından dikilen, çizilen dikmelerin de oranlarının benzerlik oranına eşit olduğunu söyleyebiliriz. İkinci özellikte ise buradaki çizilen e, kenara açıortaylardan bu açıortayların e, böldükleri, yani açıortayların uzunlukları da e, birbirleriyle tabii orantılı olan kenarlarla birbirlerine oranı gene benzerlik oranını verecektir. Üçüncü olarak ise çizilen kenar ortayların e, uzunlukları da aynı şekilde benzerlik oranına eşittir diye bilmemiz gerekiyor. Şimdi ve benzer iki üçgenin çevreleri oranı aslında onların benzerliklerinin oranına eşittir diyeceğiz. Örnekte A B C'nin K L M üçgenine benzer olduğu söylenmiş bize burada sembolle. üç B E'nin dört L P olduğu. Biz buralara hemen bir bilinmeyen atıyoruz. L P yerine X dersem, üç X dersem B E yerine dört X demem lazım ki on iki X'te ikisini de eşitleyeyim. O zaman B E yerine rengi değiştireyim. B E yerine dört X, yani şu B E'nin dört X olduğunu, L P'nin de üç X olduğunu, şu L P'nin de üç X olduğunu buldum. Şimdi L N'nin iki, L N şurası iki santim, K N'nin de dokuz santim olduğu bize verilmiş. K N'de şu gördüğünüz e, çizilen kenar ortay, bu da dokuz santim olarak verilmiş. Buna göre A D ve B C'nin değerleri kaç santimdir? Şimdi iki tane üçgenin ben benzer olduğunu zaten biliyordum. Ve bu A C, yani bakın A C iki uçtaki kenar, yani A ve C'nin e, buradaki de K ve M'nin arasındaki e, dikmeye eşit olduğunu benzerlikten görmem lazım. O zaman bu iki üçgenin benzerlik oranı A B C'nin benzerlik oranı e, K L M üçgeninin benzerlik oranına oranı dört x bölü üç x'tir. Buradan x'ler sadeleşecek zaten, dört bölü üç bunların arasındaki benzerlik oranıdır. Yani buradaki e, ben aslında şu B E'nin K P L'ye oranından buldum bu dört bölü üçü. Aslında üçgen olarak da gösterdim. Şimdi o zaman aynı şekilde ben iki tane iç, içindeki çizilen iki tane A D ve benden ne sorulmuş? A D, A D ve B C. B C de şurası. O zaman ben ilk önce A D'yi buluyorum. A D'nin P L'ye oranı aslında gene aynı verilen, pardon, P L'ye oranı değil, K N'ye oranı olacak. Çünkü A D'nin K N'ye oranı bizim verilen aslında, tekrardan yazayım şurayı. Şunları da sileyim, gözümüzün önü açılsın. Tekrar yazıyorum. A D'nin birinci üçgenin K N'ye oranı üçgenin benzerlikleri oranına, yani dört bölü üçe eşittir. E, A D verilmemiş ama K N'nin dokuz olduğu verilmiş. Buraya dokuz yerleştirirsem içler dışlar yapıyorum. dört çarpı dokuz aslında üç A D uzunluğuna eşitmiş. Bunu karşıya attım. O zaman A D'yi otuz altı bölü üçten on iki buldum. A D'nin uzunluğu bulundu bu şekilde. Aynı şekilde bir diğer olan B C'yi arıyorum. Yani şurayı. O zaman ilk önce burayı bulacağım. Kenar ortay olduğu için burası iki ise burası da ikidir. Yani şuranın uzunluğu dört santimdir. Peki o zaman B C'nin L M'ye oranı gene verilen benzerlik oranı, yani dört bölü üç. Peki L M'yi ben dört olarak buldum. Bakın şuradan. Burası dört ise içler dışlar yapıyorum. dört çarpı dört aslında üç B C. Bunu bölüm olarak karşıya attım. on altı bölü üç eşittir. B C uzunluğu verildi. Bu ikisini de santimetre olarak ifade ettik. Bilmemiz gereken bir önemli özellik daha. Bakın benzerlik olduğunda farklı üçgenler yok, iç içe geçmiş üçgenler var ise buradaki paralelliklerden yola çıkarak konuşmamız lazım. Yani A B'nin E F'ye paralel olduğu, onun da D C'ye paralel olduğu verilmiş. Şimdi burada A B'ye X, A B'ye Y demiş, E F'ye X demiş, D C'ye Z demiş. Bunların arasındaki oran şöyle bir şey. Hepsinin çarpmaya göre tersi var. Yani bir bölü X, bir bölü Y, bir bölü Z. Bunların aradakinin çarpmaya göre tersi, yani bir bölü X eşittir. Bir kenarın bir bölü Y'nin, yani çarpmaya göre tersinin ile diğerinin çarpmaya göre tersinin toplamıdır. Yani kenarların bir bölü şeklindeki toplamı ortadaki kısmın bir bölü şeklindeki toplamını verecektir diye bilmemiz gerekiyor. Şimdi örnekte şekilde A noktasında bulunan Serhat, bakın A noktasında bulunan Serhat E, müzeye B noktasında bulunan Serkan ise, B noktasındaki Serkan ise kütüphaneye gitmek istiyor. Bu buradan müzeye gidecek, bu da buradan kütüphaneye bu şekilde gidecek. Şimdi kütüphanenin en kısa yoldan, şimdi Serkan ise kütüphaneye en kısa yoldan gitmek istediği söylenmiş. Kütüphanenin yola uzaklığı altı yüz metre zaten yazılmış. Müzede dört yüz metre. Buna göre verildiği soruyu eksik yazmışız ama buna göre bizden şu soruluyordu. Buradaki C noktasının, yani karşılaştıkları şu C noktasının yola uzaklığı kaçtır? Şimdi C noktasının yola uzaklığını biz ne olarak biliyoruz? Buranın yola uzaklığını. Bu kenarların bir bölü şeklinde yazılıp da toplanması ile elde edilen ifadenin paydası. O zaman yazıyorum. bir bölü altı yüz artı bir bölü dört yüz eşittir. bir bölü aradığım uzunluğa da x diyeyim. bir bölü x'e. Burada bunu dört ile şunu da altı ile çarpıyorum. on bölü iki bin dört yüz eşittir bir bölü x. Sadeleştirir. bire sıfır gider. O zaman x'i buradan bakın iki yüz kırk buldum. Yani x'in uzaklığı buradan iki yüz kırk metre olarak çıktı. Gördüğünüz gibi işlemin formülünü bilmek çok kolaylık sağlıyor bizlere. Temel orantı teoremine geçtik. Bir üçgenin bir kenarına paralel olarak ve diğer iki kenarı da zaten kesen bir doğru. Kestiği kenarları orantılı bölüyor. Nasıl? Buradaki D doğrusu B C'ye paralel. Buradaki A D'nin D B'ye oranı A E'nin de E C'ye oranına eşittir diyebilmemiz lazım. Ya da herhangi bir diğer kenara. Yani bu kenara da olabilirdi şu şekilde. Bunun buna paralel oldu. Burada da A D'nin B D'ye oranı, şuraya K dersem B K'nın K C'ye oranı. Yani üçgenin iki kenarını kesip bir diğerine paralel ise bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili özellik burada bana D E'nin K L'ye, onun da B C'ye paralel olduğu verilmiş. D E'nin K L'ye, onun da B C'ye verildiği paralel. Şimdi A D altı santim, D K üç santim, K B, E L ikişer santim, L C x eksi üç, A E Y hepsi yerleştirilmiş ve X ve Y'nin değerlerinin kaç santim olduğu soruluyor. Ben burada zaten şu kenar hepsinin paralel olduğunu ve buralarda noktalarda üçgenin diğer kenarlarını kestiğini biliyorum. O zaman A D'nin D K'ya oranı, yani altının üçe oranı Y'nin ikiye oranına eşittir. Y bölü iki. İçler dışlar yaptığımda Y eşittir on iki bölü üçtür. Bu ikisinin çarpımına üçün bölümüyle buradan da dört gelir. O zaman şu aradığım dört.
Aynı şekilde buradaki x arıyorum. X eksi üçün, x eksi üçten bulacağım. Bu şekilde dokuzun dokuzun ikiye oranı dokuzun ikiye oranı y artı ikinin yani altının x eksi üçe oranına eşittir diyebiliriz. İçler dışlar yaptığımda on iki eşittir dokuz x eksi on iki. Buradan on ikiyi karşıya attım. dokuz x eşittir yirmi dört. X eşittir yirmi dört bölü dokuz. İki tarafı da böldüm üçe. sekiz bölü üç. Buradan benim aradığım x eksi üç değeri. X eksi üç değerinden x'i sekiz bölü üç buldum. Zaten y'yi de dört bulmuştum. İkisinin de bulduğum şekilde gösterimi bu böyle. Burada ise bir farklı özellik var. Burada gene paralelliklerden yola çıkacağız. Yani P R'nin B C'ye paralel olduğu. P R B C'ye paralel. R S A D'ye, R S şurasına A D'ye, S T C E'ye paralel. on beş on verilmiş yerlerinde yazılmış. A P X artı üç, P B X de yazılmış. O zaman ben şuradan bir yukarıda verdiğim nottaki özelliği kullanıyorum. X artı üçün X'e oranı şuraya, yani A R'nin R C'ye oranına. A R'nin R C'ye oranına. O da eşittir D S'nin S C'ye oranı. D S'nin S C'ye oranı. Neden? Çünkü burada gördüğünüz iki tane bu kenar ve bu kenar orantılıdır. Ve bu üçgenler bakın, bu kenarların bölüm oranları, üçgen oranları karşıdaki kenarlara da eşittir. Buradan bu kenara sıçradı. Buradan bu kenara, buradan bu kenara sıçrayacak. Ve D T'nin en son on beşin ona oranına eşittir. O zaman aslında bunun buna oranı eşittir. X artı üçün X'e oranı on beşin ona oranı. İçler dışlar yaptım. on x artı otuz eşittir on beş x. Bunu attım. beş x eşittir otuz. X eşittir altı. X'in altı santim oldu. O zaman altıya dokuz olarak gördüğünüz gibi oranı sağlamış oldu. Geçtik Thales teoremine. İki farklı doğru en az üç paralel doğru ile kesildiğinde orantılı parçalara ayrılır. Üçgene benzeyen bir kural. A C'nin C E'ye, B D'nin D F'ye oranı eşittir diyoruz. Örnekte bakın verilmiş zaten. Buralar hep paralel.
K, M'nin M O'ya oranı, yani dokuzun altıya oranı, iki x eksi birin x artı ikiye oranı. Kısaca bu kadar. Burada içler dışlar yaptım. dokuz x artı on sekiz eşittir on iki x eksi altı. Buradan bunu karşıya attım, bunu da buraya attım. yirmi dört eşittir üç x. X eşittir sekiz. X'i sekiz buldum. O zaman şurası on. Aynı şekilde buradan devam ediyorum. altının y'ye oranı. altının y'ye oranı. Şura ne yapıyor? on oluyor. onun ikiye oranı. İçler dışlar y eşittir on iki bölü on. bir virgül iki santimetre bulunur. O da sekiz santimetre zaten. X ve Y bulundu bu şekilde. Thales teoreminin devamında kesişen iki doğru artık e, uçları birbirine geçmiş ve aynı üçgen gibi olmuş. Buradaki ise iki farklı üçgen var. Yani iç içe geçmiş birbirlerinin içinde ya da zıt yönlü. Burada D birin D ikiye paralel olduğunu bilmemiz gerekiyor şuraların. A D'nin A B'ye oranı, yani A D'nin A B'ye oranı, A E'nin A C'ye oranı. Aynı zamanda da D E'nin B C'ye oranı. Böyle iki durumlarda ise A B'nin A E'ye oranı, D A'nın ya da A D'nin A C'ye oranı, B C'nin D E'ye oranı birbirine benzer olduğu için oranları eşittir diyoruz. Şimdi burada güzel bir soru var. Şekilde A F F C'ye eşit, zaten yerleştirilmiş. B C iki B D. O zaman B D'ye X dersem B C iki X. Yerine yazıyorum. B D'ye X dedim. Yani şuraya D B'ye X dedim. B C iki X olarak ayrıldı. Ben buradan A E'nin X artı iki ve E B'nin X olduğunu buldum. X'in kaç olduğu soruluyor. Bana verilen tek kısım burası. Ama ben bunu kullanacak şu an bir şey göremediğim için bunu yukarıda gördüğüm teoremlere, Thales teoremine dönüştürüyorum. Ne yaptım o zaman? Bakın buna paralel, yani F C'ye paralel çiziyorum burada. Bu paralel böyle. O zaman birin üçe oranı buraya K dersem şurada üç K olacak. Çünkü birin üçe oranı, yani X'in üç X oranı. Bunu K'ya buldum. Ve böylece çektim. İsterseniz şurayı bir sileyim. Tekrardan yazalım. Şurayı çektim. Bunun K ise şuranın üç K olduğunu. Burada üç K o zaman. Ve benden sorulan neydi? X, X'in kaç olduğuydu. Şimdi ben buradan K'yı çektim. Bakın şurada yeniden bir benzerlik oluştu. Yani bu üçgen ve şu üçgeni gördüğünüz gibi benzerlik oluştuğunu gördük.
Ben buradan şu E B'nin x olduğunu biliyorum. Buranın da x artı iki. Ve karşı yani tabanlar birbirine paralel olan kısımlar şurayla şuranın da üçe bir oranını görüyorum. O zaman bir bölü üç oranı şuradaki x artı iki o alt kısımda olacak çünkü üçün oradaki üçgende, yukarıda da x. İçler dışlar yaptım. X artı iki eşittir üç x'e. Buradan x'i karşıya attım. iki eşittir iki x, x eşittir bir. X'in değeri bir olarak bulundu. Yani ben burada kısaca şunu kullandığım zaman soru zaten çorap söküğü gibi geliyor. Ve geçtik artık yeni nesil şekilli sorulara. Boyutlar yanında şekilde görüldüğü gibi olan duvarın alt tabanı üst tabanına paraleldir. Aslında bunu bir gördüğünüz şekil gibi düşünebilirsiniz. Paralel oldu. Tabanlara paralel olacak şekilde eşit aralıklarla dört sıra halinde renkli şerit yapıştırılacak. Kaç metre şerit gereklidir diye soruyor. Şimdi dört metre şerit. Bir böyle çekildi, bir böyle çekildi, bir böyle çekildi. Bir tane de dört eş parçada böyle çekildi. Aralarındaki şu mesafeler eşit, buralar eşit çünkü eşit mesafe dedi. Şimdi burayı beş parçaya böldüm. on beşi beşe bölerim üç. Bura üç, bura üç, bura üç, bura üç, bura üç. Karşıya geçtim. yirmiyi beşe böldüm. dört. Bura dört, bura dört, bura dört, bura dört. Gördüğünüz gibi parçaladım. Şimdi Thales teoreminin de devamından buradaki ifadeyi şöyle parçalıyorum. Şimdi ben şu altı olan kısmı düz bir, yani o şu yandaki dördü görmeyip altı olan kısmı böyle devam ettirdiğimde burası altı, şurası altı, burası altı, burası altı olarak paralel kenar gibi çizdim. Burası da altı. Peki şuraya ne kaldı o zaman? on santim. Çünkü on altı. Şimdi Thales'ten üçün altıya oranı tabanlara, yani x'in iki K'ya oranı. Daha sonra devam ediyorum. Ee, altının iki x oranı dokuzun üç x'e oranı olacak. Burası üç x. Daha sonra devam ediyorum. Burası dört x. Çünkü dokuzun on ikiye oranı üç x'in dört x'e oranına eşit olacak ki en sonda tabii ki on ikinin on beşe oranı dört x'in beş x'e oranıdır. Gördüğünüz gibi burada bir benzerlikten üçgen elde ettim, şu üçgeni ve en altta beş x'in on olduğunu buldum. X o zaman iki olarak çıkardım buradan. Daha sonra Benden sorulan kaç metre şerit gereklidir? Şimdi şeritlerde altılar zaten dört tane altı var sabit. X, iki x, üç x, dört x. Toplamı ne yapar? dört x çarpı beş bölü ikiden on x yapar. Gauss metodundan. E, dört tane de altı var. Artı yirmi dört. Ne yaptı? X'te iki yazdım yerine otuz pardon yirmi artı yirmi dört kırk dört metre arada çizdiğim kırmızı şeritler oluyor. Gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde çözdük. Geçtik son soruya. Aybüke güneşli bir günde binanın boyunu hesaplamak istiyor. Aybüke'nin boyu yüz altmış santim ve gölgesi kırk santim. Binanın uzunluğu ise on iki metre. Binanın boyu kaçtır? Güneş ikisinin de oyu, boyunun oranında gölge düşürecek. Yani burada iki tane aslında benzer üçgen vardır. Çünkü güneş burada. Bu da Aybüke'nin boyu. Aybüke'nin boyu yüz altmış iken kırk santimlik bir gölge düşürdüğünde zaten buradaki üçgenler birbirine benzerdir diyoruz. Açılarla da gösterebiliriz. Kenarlarla da. Şuraya üç çizgi yapayım karışmasın. yüz altmışın kırk oranı dörttür. O zaman buranın bur oranı da dört olacak. Binanın gölgesinin uzunluğu on iki. Şurası on iki ise bu da bunun dört katı. Yani dört çarpı on iki. kırk sekiz metre. Kolay bir soruydu. Bunu da bu şekilde bulduk. P D F'i aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla insanın yararlanması için bizi paylaşıp önerebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.